Evet arkadaşlar, bugün de Beko marka bir ekmek kızartma makinesi geldi, arızalı. Bakalım arızasını nasıl bulabileceğiz. Görünüşe göre iyi bir şeye benziyor. Kırık kırığı yok. Ama çalışmıyor. Şimdi bunun bakalım arızasını bulmaya çalışacağız. Birazdan açacağız. Elektrik aksamlarına bakacağız. Şimdi bunların sağlamlık testine bakacağız. Resistans. Bir sağ tarafta, sol tarafta bir rezistans var. Sağ tarafta bir tane rezistans var ve orta kısımda bir tane rezistanslar var. Şimdi ortadaki rezistansın sağlam olup olmadığını görebilmemiz için şurada sarı ile mavi olan kablo. Sarı şurada şuraya geliyor. Mavi de şurası. Yani şu sarı ile şurası. Görüyorsunuz çalışıyor. Ortadaki rezistans çalışıyor. Sol taraftaki rezistans grubuna bakalım. Mavi ile siyah uç. Pardon, kırmızı ile siyah uç. O da şöyle. Bakalım. Evet, burada çalışıyor. Bu rezistans da çalışıyor. Ee, bu diğer kısımda yine siyahla kırmızı. Diğer kısımda çalışıyor. Yani burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Belki şu kontaklar değmemiş olabilir. Şu gördüğünüz kontaklar birbirine değmiyorsa devreyi tamamlamaz. Onun için cihaz çalışmaz. Şu anda bunun kartında herhangi bir problemli durum gözükmüyor. Büyük bir ihtimalle şuradaki kontaklar temas etmiyordu. Şimdi bunu cihazı yerine takarak göreceğiz. Bu şekilde. Tamam, ara ver. Aha, bas ona bas. Evet arkadaşlar, şimdi şu bastığımız zaman aşağıda kalması gerekiyor. Kalmıyor. Bunun bir, bir sıkıntısı var galiba. Diğer aksamlarına baktık. Elektrik rezistansları sağlam. Şimdi tekrar sökeceğiz. Şu parça neden tutmuyor ona bakacağız. Büyük bir ihtimalle tamir etme şansımız yüksek. Arkadaşlar şimdi şunun şurada manyete sistemi var. Kol aşağıya doğru bastığımız zaman o manyete yakalıyor. Şimdi arkadaşımız bastıracak. Bas aşağıya doğru. Basın. Bastığın zaman şurada ışığı yanacak zaten. Yandı. Bakın manyete tuttu. Demin tutmuyordu bu manyete. Dokun manyete. Çek elini. Bir dakika ben şuradan yapayım. Gayet çalışıyor. Bir daha dokun.
Şimdi biz demin bunu yaptığımızda çalışmıyordu. Bu manyetesiyle alakalı, yani şu yataklamayla ilgili bir sıkıntısı var. Ona bakacağız. Büyük bir ihtimalle bu çalışır durumda. Evet, bırakıyor. Otomatikte çalışıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun o şu yataklama sistemini de tamir ettik. Sistemle ilgili bir sıkıntısı vardı. Tutmuyordu. Orada baktık. Şimdi bunu sökebilmeniz için şuralarda vida var. Ayrıca şu, şu noktalarda da vidalar var. Şu plastikleri sökeceksiniz. Ondan sonra vidaları göreceksiniz. Alttan çıkıyor bu komple. Bu iki, dört, beş. Bir de şurada var. altı vidayı söktüğüm zaman komple malzeme çıkabiliyor. Şimdi bunu hemen teste geçelim. Fişini tak arkadaşım. Evet, demin çalışmayan cihazımız şimdi çalışmaya başladı. Bakın. Tuttu. Zaten ısı sonucunda kendisi otomatik atacak. Basalım. Evet, gayet güzel oldu. Çalışır vaziyette. Çalışmayan bir şeyi tekrar çalışır duruma getirdik. Bunu kullanan arkadaş tekrar ekmek eklerini güzelce kızartacak. Üzerine yağını sürecek. Sonra üstüne bir reçel. Güzel bir hizmet alacak makineden. Gayet güzel oldu. Ne markaymış? Ne konum ürünüymüş. Evet. Bu kadar.